Selamun aleyküm. Arkadaşlar hepinize merhaba. Birinci Ege bölgesi gösterisindeyiz. Sizlere video çekmeye çalışacağım. Birazdan ödül töreni başlayacak. Ödül töreni başlamadan sizlere hayvanlardan görsel bir video çekeyim istedim. Burası uzak olduğu için gelemeyen dostlarımız vardı. Sultanlardan şöyle başlayalım. Bu arada bu videomu ilk olarak arkadaşlar dün Türkiye hakemliğini kazandık. Türk hakemi olarak video çekiyorum. O yüzden bunun bir hatırası olsun. Çok uğraştık biliyorsunuz. Yani ortalama bir 5-6 yıldır falan hakemlik eğitimlerine, seminerlerine, asistanlıklarına geliyorum. Amacımız Türkiye'de süs tavukçuluğunu hak ettiği yere taşıyabilmek. Onun için de hakem olmaya aday olduk ve dün yapılan sınavda da hakemliğimizi ilan etmiş durumdayız. Bir maşallah, bir hayırlı olsunu yorumlarda alırız. Tabi eski YouTube kanalımız yok. Bu bizim yeni kanalımız. Neyse konuya dönelim. Hayvanlardan sizlere görseller alalım. Bir tane horoz getirmiştik. O da devamlı kartını yiyip duruyor. Yesin, önemli değil. Bak nasıl ilgi çekiyor bak. Beyaz siyah Kolombiya Brahmalar bayağı gelmiş yine. Her zaman olduğu gibi. Burada koşinlerimiz var. Şuradaki beyaz koşinler çok hoşuma gitti. Zaten geldikleri gibi şampiyon olacakları belliydi. Çok güzel koşinler var maşallah. Beyaz koşin gelin gibi. Gümüş dantelli koşin. Bunlar cüce koşinler. Siyah koşinler. Kıvırcık koşinler. Burada zippertlar var. Viyandotlar. Maşallah bu ne ya? Hayvanlardan büyük kokart bak. İnanmıyorsan kaldırayım. Kalk. Güzel.
İspençlerimiz var arkadaşlar. Güzel bir tavuk örneği. Tabi bunlar daha standartlara işlenmedi. Çünkü Avrupa standartlar kitabında olmadığından dolayı maalesef puanlanmıyorlar. Ama güzel bir örnek. Bizim milli ırklarımızdan. Bir durun, video çekeyim, sonra siz devam edin hacılar.
Anladın mı? Çarpık bayrak.
Fizan, Hollanda tepelisi,
Vallahi billahi senin olduğunu duydum, çok üzüldüm. Kamil abi iyi yaptın dedim.
Denizli, Cemaniler. Bu ayam Cemaniler siyahların beyazları. Biliyorsunuz eti yünü her yanı siyah. Denizli tavuklarımız. Hasan Sağlam Başkan'ın. Bu da Spanish'ti galiba. Bunları görsel koymuş olabilirler. Ha, tavşanlar gelmiş buraya. Güvercinler. Şamo. Hoş ama. Americana. Vorwerk. Speckled Sussex. Porselen Sussex diye geçiyor. Maşallah desenlerin güzelliğine bak. Avustraloplar. Çok güzel. Avustraloplar gerçekten artık son zamanlarda çok üst kalitelere ulaşmışlar arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Mest oldum diyebilirim. Burada ambroklar var. Ambroklar güzel. Düşünceli bir Avustralop. Gençler şöyle bir yol verseniz süper, eyvallah.
Salmon Brahmalar, Gold, keklik. Bunlar keklik dantelli Brahmalar. Sussex, Avustralop Blue'lar, mavi Avustraloplar. Maşallah sülün gibi hayvanlar ya. Çok hoşuma gittiler.
Civcivler vardı ya. Kümeste civcivlerin büyükleri bunlardır.
I am Cemani. Burada Yokohama. Güzel. Burada bir tane Appenzeller var. Sarı koşinler. Dev koşin bunlar. Hindistan dövüşçüsü Cornish.
Benim yavru
Abim ne yapıyorsun, iyi misin? Eyvallah. Video şimdi geleceğim.
Benim yavru kurtlar bunlar da.
Aynen aynen. Bıldırcın da var ha.
Yani tabii esas işimiz.
Maşallah. Şöyle reklamını yapalım bari.
Sağ olasın başkanım.
Eyvallah. Normalde yarışmalarda bıldırcın bile yarışıyor aslında.
4 tane Ramazan'ım var, 4 tane Kamil'im var. Başka yok ya abi. Başka yok.
Sumatra.
Ya koşun azaldı. Koşun affedersin sıçtı.
Evet arkadaşlar, sizlere Muğla 1. Ege bölgesi gösterisinden seslendim. Böyle bir video çekmiş oldum. Salondaki hemen hemen bütün hayvanları sizler için çektim. Birazdan da ödül töreni başlayacak.
Ödül alan arkadaşlar da hayırlısıyla ödüllerini alıp yavaş yavaş evlerine doğru geri dönecekler. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bildiğiniz gibi bu kanalımız yeni arkadaşlar. Görenler abone olup yorum atar, beğeni atarsa seviniriz. Bundan sonra sizlere elimden geldiğince özel her salonda yaptığım gibi standart puanlama nasıl yapılır, hayvan nasıl puanlanır, bu süs tavuklarıyla alakalı ciddi kusurlar, eleme sebepleri nelerdir onlardan bahsedeceğim. Kanalı takipte kalmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.